Kan ter içinde gece, kan ter içinde her yanım. Her yanım bu gece vurgun içinde. Kurşun yemişim, sürgün yemişim. Bu sana ilk gelişim. Vur emriyle düşmüşüm kapına, düşmüşüm kucağına. Bu yara sıcak ana. Yok elimde bir demet menekşe, yok elimde sevdiğim gül şekeri, yok işte sana bir şey, bilmem ki ne demeli. Bir tek ağır yaralı özlemim ve bir tek gözlerine sürdüğün gözlerim. Anne benim, aç kapıyı, oğulcuğun, küçük tavşanın, kör olmayasıcağın, ölmeyesin, bitmeyesin, yürek yarısı gitmeyesin dediğin. Anne benim, aç kapıyı, işte geldim, işte bu sana ilk gelişim. Hep senin için gökyüzünde bir evimiz olsun isterdim. Hep senin için bulutları isterdim. Ellerimi açtırıp dua ettirirken, o küçük evimizde sokulurken göğsüne her gece, hani her gece sorduğumda, anne babam nerede? Nerede kuşların dilinden anlayan adam? Ve menekşelerle konuşan adam nerede anne? Ve sen bastırıp bağrının kızılca kıyametine acını, gelecek oğul, sen uyu şimdi. Baban gelecek bir yağmur gibi yağmurla, rahmete boğacak yoksulluğumuzu derken, ben uyurdum. Düşümde senin için bir ev görürdüm gökyüzünde. Sen, babam, ben ve melekler. Ve melekler anne. Anne melekler. Önce babam, sonra onlar terk ettiler gecelerimizi. Ben de çekip gittiğimde, yani oğulcuğun, yani yürek yarın, içinden geçen şarkın gittiğinde sen nasıl yaşadın anne? <clears throat> Kan ter içinde gece, kan ter içinde her yanım. Her yanım bu gece vurgun içinde, kurşun yemişim, sürgün yemişim. Bu sana ilk gelişim. Vur emriyle düşmüşüm kapına, düşmüşüm kucağına, bu yara sıcak ana. Vakit yok artık, istersen kalayım böylece. Ama bir kere öpseydim elinden, ama bir kere sürseydim gözlerimi gözlerine yeniden. Yok elimde bir demet menekşe, yok elimde sevdiğin gül şekeri. Yok işte sana bir şey, bilmem ki ne demeli. Bir tek ağır yaralı özlemim ve bir tek gözlerine sürdüğüm gözlerim. Anne benim, aç kapıyı, oğulcuğun, küçük tavşanın, kör olmaya sıcağın, ölmeyesin, bitmeyesin, yürek yarası gitmeyesin dediğin. Anne benim, aç kapıyı, işte geldim, işte bu sana son gelişim. Üzülme, kapanıyor diye gözlerim, işte gidiyorum, vakit doldu. İşte kapanıyor gözlerim kapının önünde. Öğrettiğin gibi ellerimi kaldırıp gökyüzüne ve eğip başımı önüme dua ediyorum. Üzülme anne, vakit doldu. İşte şimdi bir oğlun oldu. Bir oğlun oldu anne, bir oğlun oldu.